Kanka. Bunların ikinci geçişi ha.
Birincide geçtin, sıkıntı yok. İkincisinde dost musun, düşman mısın bileceğiz. Takip edelim gençler. Yürüyün.
Buradan sağ yap.
Oğlum bulun artık lan şurayı. İkidir aynı yerden geçiyoruz.
Abim ne yapayım? Herifin attığı konum da çocuk parkını gösteriyor baksana.
Ulan Murtaza, senin yaptığın işin içine tüküreyim ben.
Tövbe tövbe.
Ya ne var kardeşim? Yemek yiyen birini daha önce hiç görmedin. Allah Allah.
Elinin üstünde kan kalmış. Konuşma fazla. Hayırdır bacım? Birine mi baktın?
Sen Çukur'dan değilsin.
Değilim, evet. Olmak mı lazımdır?
Abiler nerede? Yamaç, Selim.
Halı sahaya gittiler maç atmaya. Hem sen onların burada olduğunu nereden çıkardın ki bir kere?
Çukur çocuğuyuz. Müsaade et de biz de bir şeyler bilelim. Çok mu uzak bu halı saha?
Uzaktır. Hayırdır, ne oldu?
Gelen var.
Alican buradan hiçbir yere kıpırdamayacaksın, tamam? Ne olursa olsun. Burada kalacaksın, çıkmayacaksın.
Çıkmam çıkmam. Burada yatarım ben. Ama bir şey olmasın.
Olmayacak, merak etme, korkma. Haydi bakalım.
Ya burada kimse yok.
Ya boşuna mı geldik acaba, ne diyorsun?
Oğlum Aliço'ya güveneceksin. Yürü, bakmadan gitmeyeceğiz. Bu ne lan?
Dur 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 dur. Abi kesin burası.
Birine mi baktın birader?
Kadir nerede?
Vallahi Ayşe var. Sinem var, Duygu var. Kadir.
Yürü.
Ne oldu lan? Bizi de kaçırmayacak mı? İşçi kızlarımızı almışsın. Yiyorsa gel bizi de al bakalım, alabiliyor musun?
Benim çoluk çocukla işim yok. Hadi ev abicim. Kendi evinin bahçesinde oyna.
Ben zaten kendi bahçemdeyim Azer Bey abi. Sen değilsin. Adana sıcacık olur bu mevsimde. Gitsene sen.
Ee canım ee, sıcak olur Adana. Damda yatar insanlar.